Merhaba, iyi günler. 12 Ağustos 2024. Evde radyo vardı. Yeniköy'de bir cenaze olurdu. Bizim radyo kapatılırdı. Dedem gelirdi çat. Neneciğim çat. Ben sorardım, niye radyo kapanıyor? Yeniköy'de bir cenaze var. İyi. Allah rahmet eylesin. Akrabamız mı? Değil. Tanıdığımız mı? Değil. Ortak iş yaptığımız mı? Alışveriş mi yapıyoruz? Zeytin mi satıyoruz? Keçi mi satıyoruz? İnek mi satıyoruz? Tarla, bağ, bahçe alıp yatırım mı yapıyoruz? Birbirimize kefil mi oluyoruz? Sarılara ilişkisi mi var? Yok. İşte Üsmenlerin insanı ölmüş. Ahmet ya da Emine, Allah rahmet eylesin, saygıdan radyo kapanıyor. Kapanıyor. Belki bir hafta. Bir haftada unutuluyor. 2 hafta. Düşünürdüm ne kadar uzak Yeniköy. Yeniköy ne kadar uzak. Yani Kaf Dağı'nın arkasında gibi. Şimdi insanlar ışınlanır mı, ışınlanmaz mı? Onlar konuşuyor. İzmir'in her tarafı metro, tramvay, trolleybüs sırada, deniz ulaşımı vapurlar, havaalanı dakikada bir uçak, dakikada iki uçak. Vızır vızır. Artık o Yeniköylere gide gele son 50 senedir, 60 senedir yolumuz gibi oldu. Değerli arkadaşlarımıza saygıyla selam gönderirim. Başka ülkelere gittik geldik, ödüller aldık. Başka ülkeler basit oldu. İlçeye gider gibi, komşu illere gider gibi oldu. Şimdi Türk yatırımcıları da Türk şiirine değer vermişler, kitap çıkarmışlar. Teşekkür ederiz. Sonra yatırımcılar nesil değişince, anlayış değişince o şirketler de kapanıyor veya başka ülkelere şubeler açıp büyüyor veya satılıyor. Kapitalizmin varlık sebebi bu. Kar nerede? Sömürü nerede? Savaş nerede? Ben oradayım.
Adalet, eşitlik, özgürlük, gelecek. İşime bakarım kardeşim. Yüzüğü de buldum, Mesnat Hanım buldu. Tavşanların arasında, orada gübrelerin arasındaymış. 10 lira olduğuna bakmayın. Benim için 2 apartman fiyatıdır yani. Öyle 10 lira tuvalet parası, ekmek parası öyle bir şey yok. İnsan yaşamı boyunca bir yolcudur aslında. Hep bir yerlere gider, döner, uğurlanır ya da karşılanır. Yolcunun yüreğinden nelerin geçtiğini kim bilebilir? Bir otobüsün penceresinden geçmişine bakarken saçlarını savuran ağaçlar, somurtkan kayalar, hastalıklı ovalar, sarı benizli bozkır, ağacı hasret dağlar, ölüme bakan derin uçurumlar, heyelan bölgeleri, çıplak bir ay, karma karışık bulutlar. Bir bir geçer gider dalgın gözlerin önünde. Yol vardır kavuşturur. Yol vardır ayırır. Yol vardır sabırsızlıkla beklenir sevenlerince. Yolcu vardır, yalnızdır, gidecek yer bulamaz kendinden başka. Beklenen olmak kadar bekleyen olmak da güzeldir bilene. Pavese'nin dediğince bekleyecek bir şeyi olmamaktır korkunç olan. Bekleyecek bir şeyi olmamaktır korkunç olan. Ülkemizin ilk otobüs firması Kamil Koç'un 80. yıl armağanı olarak hazırlanan bu antoloji, Türk Edebiyatı'nın saygın şairlerinin yol, yolcu, yolculuk konulu şiirlerini bir araya getiriyor. Yol arkadaşınız yanınızda. İyi yolculuklar.
Hazırlayan Gültekin Emre. Gültekin Emre 1951 yılında Konya'da doğdu. Ankara Üniversitesi Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi Rus Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi 1974. İlk şiiri Türkiye Yazıları dergisinde yayımlandı 1977. Bir süre Sol ve Onur Yayınlarında düzeltmen olarak çalıştı. Milli Kütüphane'de görev aldı. 1980'den beri Berlin'de öğretmenlik yapıyor. Şiir kitapları. Kurşuni Bir Siperde, Türkiye Yazıları Yayınları 1980. Bizsiz Gibi, Dayanışma Yayınları 1983. Gece Düşleri, Dağ Yeli Verlag, Frankfurt 1985. Aşk ve Minyatürler, Cem Yayınevi 1989. Düş Kuyusu, El Yazıları Yayıncılık 1980. Bu kitabıyla 1991 Orhan Murat Arıburnu Şiir Ödülünü aldı. Siyaha Elveda, YKY 1993. Taşı Sula, Öteki Yayınevi 1998. Taşı Sula başlıklı şiir dosyasıyla 1996 Ceyhun Atıf Kansu Şiir Ödülünü kazandı. Kanun Hükmünde Şiir, Yön Yayınları 1999. Melez, Seçme Şiirler 1977-2004. Yom Yayınları 2005. Öteki kitapları. Berlin'deki Türklerin izini sürdüğü 300 Jahre Türken an den Spree, 300 Yıldır Türkler Berlin'de belgesel çalışmasının ilk cildini 1983'te Ararat Verlag Berlin yayımladı. Yarım Damla, Almanya'daki Türk Şiir Antolojisi, YKY 1993. Posta Şiirleri, Dünya Yayınları, Posta Kutusu dergisinin ilk sayısının eki olarak 2003. Türk Edebiyatı'nda Berlin, YKY 2003. Ayrıca 17 sayı süren parantez Nisan 1986-1987 55 sayılık şiirlik Şubat 1994, Ekim 1996. 2 sayı sürdürülebildiği Melez Ocak-Şubat 2002 şiir dergisini yayımladı. Şiirlerinden bir seçme Liebe und Miniaturen başlığı altında Almanca yayımlandı. Babel Verlag, Berlin 1991. Üç Arkadaş, Yol, Yolcu ve Yolculuk. Yol şiirleri. Yahya Kemal, Yol Düşüncesi. Ahmet Haşim, Yollar. Faruk Nafiz Çamlıbel, Han Duvarları. Nazım Hikmet Vala Nurettin, Yol Türküsü. Orhan Veli, Yol Türküleri. Behçet Necatigil, Yol Çantası. Özdemir Asaf, O Yolda. Arif Damar, Yol. Turgut Uyar, Yokuş Yola. Sait Maden, Yollardan. Cevat Çapan, Yol Defteri. Metin Altıok, Yol Şarkısı. Abdülkadir Bulut, Yolum Düşünce Anamura. Güven Turan, Yol Vurgunu. Sina Akyol, Bir Yol Şiiri. Nuri Demirci, Yol. Bedirhan Toprak, Üçüncü Gün, Yol. Osman Hakan, A. Ayna ve Yollar. Ali Hikmet, Yol. Yolcu Şiirleri. Mehmet Emin Yurdakul, Yolcu. Faruk Nafiz Çamlıbel, Yolcu. Kemalettin Kamu, Hazan Yolcusuna. Ahmet Hamdi Tanpınar, Bir Yolcuya. Necmettin Halil Onan, Bir Yolcuya. Oktay Rıfat, Yolcu. Nait Ulvi Akgün, Garaj. Atilla İlhan, Şubat Yolcusu. Metin Eloğlu, Yolcu. Ahmet Oktay, Yolcu. Bedrettin Aykın, Yolcu. Hüseyin Atabaş, Bir Garip Yolcu. Ahmet Özer, Yolcu. Ahmet Telli, Yolcu. Hüseyin Yurttaş, Yolcu. Arkadaş Özger, Yolcu. Abdülkadir Budak, Babam ve Yolcu. Oya Uysal, Yolcu. Murathan Mungan, Yolcu, Durgunluk. Serdar Ünver, İki Yolcu. Yusuf Alper, Yolcu. Yavuz Özdem, İstanbul Yolcusu Kalmasın. Ahmet Erhan, Yolcu. Çiğdem Sezer, Yolcu 1, 2.
Birhan Keskin, Yolcunun Siyah Bavulu. Can Bahadır Yüce, Yolcu. Yolculuk şiirleri. Nazım Hikmet, Yolculuk. Necip Fazıl Kısakürek, Yolculuk. Sabri Esat Siyavuşgil, Yolculuk. Ahmet Muhip Dıranas, Bir Tren Yolculuğu. Orhan Veli, Yolculuk. Melih Cevdet Anday, Yolculuk. Yusuf Madrin, Yolculuk Hasreti. Cahit Külebi, Yolculuk. Ceyhun Atıf Kansu, Yolculuk. Sabahattin Kudret Aksal, Yolculukta. Mehmet Kemal, Yolculuk. Cihan Yücel, İyi Yolculuklar. Hilmi Yavuz, Yolculuğun Yolculuğu. Ülkü Tamer, Bir Yolculuktan. Hidayet Karakuş, Gece Yolcuları. Ahmet Ada, Yolculuk. İzzet Yaşar, Yolculuk. Enis Batur, Bir Yolculuk Sabahı. Ayten Mutlu, Bir Yolculuk Öyküsü. Yılmaz Yeşildağ, Otobüs Yolculuğu Güncesi. Şavkar Altıner, Gece Geçilen Şehirler. Metin Cengiz, Yolculuk Saatleri. Erol Çankaya, Yolculuk Var. Veysel Çolak, Bir Yolculuktu Buluşturacak Olan. Arife Kalender, Kent Yolcuları. Fergun Özelli, Yolculuk. Turgay Kantürk, Yolculuklar. Mahzun Doğan, Bir Cumartesi Otobüsünde Sonsuzla Yolculuk. Üç arkadaş, yol, yolcu ve yolculuk. Herkesin bir yol haritasının olması beklenemez. Bir yazgıdan söz etmek gerekiyor mu şu kısacık yaşamda? İşte bunu bilmiyorum. Çünkü yola yaşam arasında çok sıkı bir dostluk var. Yol ölüme de yaşama da zeytin dalı uzatıyor hep. Onun için yollar kimi zaman dümdüz, kimi zaman da belirsiz ya da çok engebelidir. Yaşamın ucuna takılı, yazgısına bağlı, ölüme, ölümüne giden yollar için yakılan ağıtların haddi hesabı yok. Aşk içinde az yürek yanmadı ağıtlarda, şiirlerde. Bir kente gitmek hem sevinç hem de acı, hüzün içerir. Bir başka ülkeye çıkan yollar da vardır adına gurbet denilen ve gidilince kolay kolay geri dönülemeyen. Kent içindeki yollar da yolculuklar içerir. Günleri iyi kötü devire devire geçip giden. Ayrılığı göze alan yolların hüznünü kim dayanır? Evet, şuradan değerli öğretmenim saygı ve hürmetle anıyorum. Nahit Hulvi Akgün 59'dan bir seçme yapmak isterim. Evet.
Nait Ulvi Akgün, değerli öğretmenim, saygılarımı sunarım. Ben de emeği vardır. Ne yapsam hakkını ödeyemem. Nait Ulvi Akgün, 1918-1996. Garaj. Kimi köyüne gidecek, kimi kentine. Tahta bavulları, denkleri, heybeleri. Öyle göçmen kuşlar gibi sokulmuşlar birbirlerine. Kimi köyüne gidecek, kimi kentine. Sayrı getirdiler, sayrı götürecekler. Gözleri garaj saatinde hep. Elleri ikide bir para keselerinde. Kimi köyüne gidecek, kimi kentine. Bohçalarda allı güllü basmaları. Şalvarların içinde incecik kızlar. Türküleri söylenir kahvelerde. Kimi köyüne gidecek, kimi kentine. Ünlenir otobüslerin kalkış saatleri. Yürekleri ezilir yol boyu. Bir varabilse yerlerine. Ünlenir, evet. Ünlenmek eskiden çok bizde meşhurdu. Ünlemenin, ünlenin. Evet, ünleme artık kelimesi giderek kayboldu. Tahta bavullar da kayboldu. Heybe, heybe, evet. Heybeyi dedem, babam kullanırdı. İki türlü bizim heybemiz vardı. Bir keçi kılından yapıldığımız kendimizin heybesi, kendimizin yaptığımız, neneciğim yapardı. Keçi kılından dokuma tezgahı vardı çünkü. Bir tanesi de halıdan. Evet, halıdan vardı. Bir de ortası yırtık vardı. Öyle şeye geçirmen için eğere semere. Yani hayvanlara da böyle heybelerimiz vardı. Başlıklar vardı. Evet, tarım ilişkileri çağı değişince. Hüseyin Yurttaş, Yolcu, 69. Bu değerli öğretmenimiz Hüseyin Yurttaş, videosunu çektiğim değerli müdürümüz Mustafa Enver Gökay'ın öğrencisidir Hüseyin Yurttaş. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hüseyin Yurttaş, 1946. Yolcu. Geldim işte yolların tozu üstünde. Kayıp gölgemle bir hiçim. Bakmayın çelimsiz kanatlarıma. Gökçe bulutun yanında denizler aşan kırlangıcım.
İzimi sürseniz yokluğa varırsınız. Nereden geldiğim meçhul, nereye giderim bilinmez. Kendimi arıyorum. Dünyanın eğri yolunda ne Kabe'yim ne kutup. Benden yön bulunmaz. Bilirim, şairlere düşer hep tek sütun ölmek. Ben de öyle sessiz çeker giderim. Hüseyin Yurttaş bir mekan açmıştı kitap üzerine, edebiyat üzerine. Değerli bir kitap. O Dürcan Emir Bayer milletvekilinin çorap deposunun arkasında Kemeraltı'ndan girirsiniz. O camiyi ve eski polis karakolunu geçtikten sonra dönercilerden sonra sola dönersiniz. Orada bir iş hanındaydı. Çok ziyaretine gitmiştim. Değerli bir insan. Bir de Kazım Dirik, İzmir Valisi yolları yaparken köyümüzden akrabamız, kardeşimiz, baş tacımız, saygıyla andığımız büyük önderimiz Hasan Solak dedesi. Evet, o bizim yol çavuşuydu. Kazım Dirik. Hasan Hüseyin Çavuş. Evet, o şey yollarını, Birgi yollarını, Beydağ yollarını, şeyden, Gölcük'ten, Ödemiş'ten arka yüze, Bozdağ'dan geçen yolları, buradaki Alaçatı, şimdi herkesin faldır fıstık istediği gibi sorumlu sorumsuz konuştuğu, hava attığı, yap yavrum bana bir 1000 liralık, 2000 liralık dondurma, getir masaya çek fotoğrafı, Çeşme, Alaçatı, Karaburun, Mordoğan, o yolları yapanlar sandığının kahramanları Çatalca. Evet, yiyeceğiz, içeceğiz, taşı köşeye koyacağız. Yazarın, gazetecinin, araştırmacının görevi budur. Bu görev bana düştü. Oradaki çeşmeler, ya, o yollardaki tarihi çeşmeler kaldı mı? Dozerlerle, graderlerle yıktı mı? Belediye başkanları tarihe meraklı mı? Kaymakamlar, sayın valiler. Bir de meraklı bir arkadaş var mı? Bir gazeteci. Bakalım bir dinleyelim. Herkes bir şey biliyor. Bilenler de çok yanılıyor. Sevgiler, saygılar, hürmet. Dostça kalın, sıcaklık içinde kalın, güzellikler içinde kalın. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.